Amerika Başkanı Joe Biden bugün kameralar önünde güçlendirici doz aşısını oldu. Başkanın amacı aynı zamanda Amerikalıların Şükran Günü'ne giderken ihtiyaç duydukları korumaya sahip olmaları ve güvenli ve sağlıklı bir tatil sezonu geçirmeleri için güncellenmiş Covid-19 aşılarını olmalarına yönelik ek çabalarını açıklamaktı. Bu aşılara vurgu yaptı Biden. Özlem Tınaz'la konuşacağız. Özlem, bu aşı mesajıyla Biden'ın tüm Amerikalılara bulaşıcı hastalıklar konusunda zorlu bir kışa hazır olun mesajı mı verdi? Neler söyledi Biden?
Biden bu adımla Şükran Günü ve kış ayları öncesinde özellikle aşılanacak Amerikalıların sayısını arttırmak için Amerikan halkına aşının güvenli, etkili, erişilebilir ve aynı zamanda ücretsiz olduğuna dair bir mesaj gönderdi diye özetleyebiliriz Mehtap. Bütün Amerikalıları mümkün olan en kısa sürede aşı yaptırmaya çağırıyorum dedi Biden. Aşı karşıtlarına seslendi. Amerika'da 1 milyondan fazla kişinin Covid nedeniyle öldüğünü belirtti ve onları partizan siyaseti bir kenara bırakmaya çağırdı. Bu hastalıktan ölen kişi sayısını azaltmak için artık çok şey yapabiliriz. Aşılarımız var, tedavilerimiz var. Bunların hiçbiri siyasetle ilgili değil, bu sizin sağlığınız ve sevdiklerinizin sağlığıyla ilgili dedi Biden. Bugün kameralar önündeki son aşısını olmadan önce havalar soğudukça Amerikalıların korunmak için harekete geçmesi gerektiğini, kapalı mekanlarda daha fazla zaman geçirdikleri kış aylarında Covid-19, grip ve diğer solunum yolu hastalıklarının daha hızlı yayıldığına dikkat çekti ve ne kadar kolay aşı olunabileceğini göstermek için orada olduğunu söyledi. Son haftalarda hastanelere başvurular arttı. Özellikle de çocuklarda şiddetli solunum yolu enfeksiyonlarına neden olan bulaşıcı ve yaygın bir virüs olan RSV vakalarının arttığını söylenebilir. Ki Beyaz Saray Covid-19 koordinatörü Ashish Jha da bugün güncellenmiş Covid-19 takviye doz aşı ve grip aşısı olmanın Amerikalıları tatil sezonuna girerken koruyacağını ve sağlık sistemi üzerindeki yükü de azaltacağını söyledi. Beyaz Saray geçen hafta da Amerika'da yalnızca 20 milyon kişinin güncellenmiş Covid aşısı olduğunu, bu oranın da ileri yaştakiler arasında yalnızca 5'te 1 olduğunu açıklamıştı. Şimdi pandemi başladığından bu yana hastalar soğuk algınlığı ve grip benzeri semptomların yanı sıra çok sayıda farklı benzersiz semptomlar da bildirmişti. Ama geçen hafta yayınlanan yeni bir listeye göre Covid ile ilişkili belirtiler değişti ve bu belirtiler de aşı durumuna göre değişiyor. Araştırmacılar tam aşılı, sadece bir doz aşı olan ve aşısız 3 gruptaki katılımcılar için en yaygın olarak bildirilen 5 semptomdan 4'ünün aynı olduğunu ortaya koydu. Neler bunlar? Boğaz ağrısı, burun akıntısı, inatçı öksürük ve baş ağrısı. Aşı olanlar için burun tıkanıklığı en sık bildirilen semptom oldu. Kısmen aşılanmış olanlar arasında hapşırma ve aşılanmamışlar arasında da ateş öne çıkıyor Mehtap.